Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, her köşesi cennet olan bu aziz vatanın en güzel, en nadir yerlerinden biri de eşi ve benzeri olmayan Nevşehir'imiz, Kapadokya'mızdır. Doğal güzellikleriyle, tarihi yerleriyle, yeraltı ve yerüstü zenginlikleriyle Nevşehir merkezi, her bir ilçesi, beldesi ve köyüyle ayrı ayrı güzelliklere sahip Nevşehir'imiz, Kapadokya'mız. Manevi zenginliğimiz, milletimizin ortak değeri Pir Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin sevgi, barış ve kardeşlik şehri Nevşehir'imiz. Tam da bu bağlamda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle kurulan Alevi-Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı, bu öğretilerin ve değerlerin tüm dünyaya duyurulması için ve dünyanın en çok ihtiyacı olan barış, kardeşlik ve sevginin yaygınlaşması için bir fırsattır. Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli öğretileriyle düşünce dünyamızın derinliklerine inen bir olalım, iri olalım, diri olalım ilkesiyle birlik ve beraberliği tebaasına öğütleyen kadim bir şahsiyettir. Fahri Kainat Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun en önemli yol arkadaşlarından olan halifemiz Hz. Ali radıyallahu anh'ın aydınlattığı yollardan yürüyen Hacı Bektaş Veli tarihi şahsiyeti de Nevşehir'imizi onurlandırmıştır. Anadolu ferasetini, irfanını, ahlakını öylesine güçlü temel üzerine oturtmuş ki bu değerler bütünüyle, tümüyle bugün de yaşatılmaktadır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan iradesiyle Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nın kurulmasının Türkiye kardeşliği için taşıdığı önemi vurgulamak istiyorum. Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nın kurulmasından duyduğum sevinci, mutluluğu sizlerle paylaşıyorum. Milletimize ve devletimize hayırlı olsun. İşte bu şehir, Nevşehir Kapadokya, her yönüyle dopdolu canlı bir şehir. Bu şehrin bir parçası olmaktan, bu şehre hizmetkar olmaktan her daim büyük bir onur ve şeref duymaktayım. Bu vesileyle Pir Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin memleketi eşsiz güzellikleriyle, doğal güzellikleriyle ülkemizin turizminin dinamik bir merkezi olan, her fırsatta misafirlerimizi çağırdığımız, aziz milletimizi ve çok kıymetli değerli milletvekillerimizi her zaman davet ettiğimiz Kapadokya'mıza sizleri bekliyoruz. Ve tüm aziz şehitlerimizin ruhları şad olsun. Tekrar Yüce Meclisi ve aziz milletimi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.